İstanbul'un bazı ilçelerinde geçersiz oyların sayımı, bazı ilçelerinde de itiraz edilen ilçelerde de tümünün sayımı devam ediyor. Geçersiz oylara baktığımızda İstanbul'da en son verilere göre yüzde yetmiş ikisinin sayımı tamamlanmış durumda. Rakam olarak baktığımızda ise C H P ile AK Parti'nin adayların arasındaki rakamlara baktığımızda on yedi bin yüz on bir son açıklanan verilere göre, Y S K Yüksek Seçim Kurulu verilerine göre iki partinin arasındaki fark on yedi bin yüz on bire inmiş durumda. Biz Gazi Osman Paşa ilçesinde bulunuyoruz. Burada sayım sürüyor. İtiraz edilen sandıklar, geçersiz oyların sayımı sürüyor itirazda. Bugün gün boyu sürecek gibi gözüküyor. Aldığımız bilgilere göre yarın da sürecek deniyor. Yine aldığımız bilgilere göre. Çünkü bir kısmı tamamlanabildi ancak sandıkların ve halen de sayım işlemi devam ediyor. Üç kurul halinde üçe bölünmüş durumda. Örneğin Gazi Osman Paşa'da burada bin yedi sandık var ve her bir kurulun başında da hakim yer alıyor. Çuvallar masaya getiriliyor ve tek tek bakılarak hakimin eşliğinde bakılıyor. Ayrıca memurlar var ve partililer de gözlemci olarak bulunabiliyorlar. Onlar da sayımları sadece burada değil tabii ki İstanbul'un tüm ilçelerinde takip etme hakları var. E, son veriler dediğimiz gibi yüzde yetmiş ikisi sandıkların açılmış durumda. Birkaç saat öncesinin verileri bunlar tabii. Bu rakamlar daha da ilerliyor an be an ve iki parti arasındaki fark Büyükşehir Belediyesi'nde on yedi bin yüz on bire Y S K'ya göre gerilemiş durumda.